Yaşar Gürsoy bizimle birlikte. Atatürk ve Can Yoldaşı Nuri Conker kitabının yazarı, gazeteci ve televizyoncu. Hoş geldin Yaşar, nasılsın?
Hoş bulduk Bedia, sağ olasın. Sen nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Bu kitap çok değerli, çok önemli bir kitap. Çünkü birçok ismi biliyoruz. Atatürk'ün etrafında olan işte Fevzi Paşa'yı, Kazım Karabekir'i, İsmet Paşa'yı, hatta bazılarının huylarına kadar biliyoruz ama Nuri Conker'i sanki o kadar bilmiyoruz gibi.
Hı hı.
Halbuki Atatürk'ün bütün fotoğraflarında neredeyse yanında, hemen yanı başında, ölümüne bir yıl kala, kendisi galiba bir yıl önce vefat ediyor.
Hı hı.
Bütün fotoğraflarında görüyoruz. Sence Cumhuriyet tarihine baktığımızda ilk sorum bu olacak. Nuri Conker'in yerini bulabildiğini düşünüyor musun?
Ben bulduğumu düşünüyorum.
Bilinirlik adına.
Fotoğraflardan girdiğin iyi oldu konuya. Nuri Conker'in aslında Atatürk'te çok fazla fotoğrafı yok.
Hı hı.
Var fakat şöyle var. Çok Atatürk'ün rahat olduğu gezilerde var.
Hı hı.
Mesela resmi olan gezilerinde falan yok. Nuri Conker kesinlikle göremiyorsunuz. Yani bir tek fotoğrafında meclisten çıkışta vekillerle birlikte arkada, çok arkalarda bir yerde görünüyor. Onda birçok insan Şükrü Saracoğlu'na benzetiyor. Ama o Şükrü Saracoğlu değil, Nuri Conker.
Nuri Conker.
Nuri Conker'in olduğu fotoğraflarda da Nuri Conker hep Atatürk'ün önünde yürüyor.
Hı hı.
Elinde bir baston, çok rahat, saygısızca değil tabii. Atatürk'ün önünde yürüyor, bir adım önünde yürüyor.
Hı hı.
Ya bu aslında Atatürk'e o dönemlerde ya da şimdilerde diktatör diye hitap edenlere buradan atfedilir. Çünkü diktatör hiçbir zaman bir adım önünde bir insanı yürütmez.
Hı hı.
Nuri Conker'in fotoğraflarda da, Atatürk'te olduğu fotoğraflarda da dediğim gibi çok rahat pozisyonlarda görebiliyoruz, rastlayabiliyoruz. Bu da onların dostluğunu aslında fotoğrafta ortaya koyabiliyor.
Hı hı. Evet, kapak fotoğrafında da zaten Nuri Conker burada sigarasını içiyor.
Evet.
Atatürk neredeler buradan kestirmek mümkün değil ama Atatürk de belki bir şeyler düşünüyor. Belki bir toplantıdalar, bir gezideler.
Büyük, büyük olasılık bu fotoğrafta ilk kez yayınlanıyor.
Hı hı.
Benim yaptığım araştırmalara göre tahminen söylüyorum bunu. Üzerindeki kıyafetlerden anlıyoruz.
Hı hı.
Gömlek giymiş Nuri Conker.
Hı hı.
Atatürk'ün üstünde beyaz bir yazlık ceket var. Büyük olasılıkla 1934 yılında Flora Köşkü'nde çekilen bir fotoğraf bu. Çünkü Flora Köşkü'ne Atatürk gidiyor.
Hı hı.
Orada ağırladığı en önemli dostlarından birisi Nuri Conker. Zaten meşhur bir fotoğraf vardır biliyorsunuz.
Hı hı.
Atatürk arkada Nuri Conker'le arabada oturur ve yanlarında Ülkü vardır.
Hı hı.
Ülkü Adatepe.
Evet, o fotoğrafı da bu kitabın içinde bulabilirler.
O fotoğraflar büyük ihtimalle 1934 yılına ait ve büyük ihtimalle de Flora Köşkü'nde çekilmiş bir fotoğraf.
Hı hı. Peki araştırma yaparken dedin, şüphesiz zor bir süreç olmuştur ama nasıl bir yol izledin, hangi kaynakları taradın ve bu kitabın içine Nuri Conker'le ilgili bilinmeyen neler koydun?
1,5 sene falan sürdü aslında bu kitabın tamamen ortaya çıkması.
Hı hı.
Yazım aşaması da aşağı yukarı 7 ay falan aldı.
Hı hı.
Nereden yola çıktım? Ben ilk başta birinci kitabımda dostluklardan falan bahsetmiştim.
Hı hı.
Dostlukları irdelemiştim, araştırmıştım. Kim kimin dostudur, gerçek dost kimdir falan diye konulara girmiştim, dalmıştım. 42 öykü vardı o kitabın içinde. Dostluklara da önem veren birisiydim. Onu araştırırken de benim kendi dostum var mıdır, yok mudur, gerçek dostum kimdir falan diye düşünürken aklıma bir anda geldi. Peki dedim Atatürk'ün, yani bir kıyaslama yapmıyorum asla, yanlış anlaşılmasın.
Hı hı. Hı hı.
Peki dedim en önemli şahsiyetin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran kişinin gerçek dostu var mıydı? Çünkü biliyorsunuz Atatürk öldüğünde ilk başlarda dostu olan, silah arkadaşı olan, siyaset arkadaşı olan arkadaşlarının hepsiyle küskün gitti.
Hı hı.
Yani İsmet İnönü'yle de küskündü, Kazım Karabekir de öyle, Ali Fuat Cebesoy de öyle. Peki dedim hiç küsmeden gittiği ya da hiç küsmediği arkadaşı var mı diye düşündüm. Araştırdım, çocukluk yıllarına indim. Çocukluk yıllarında Salih Bozok var, Fatih Bulca var, Fuat Bulca var pardon. Bir de Nuri Conker var. Gerçek çocukluk arkadaşı bunlar.
Hı hı.
Diğer arkadaşları çocukluk arkadaşı değil. Yani mesela Kılıç Ali daha sonradan katılıyor biliyorsun.
Hı hı.
Enver Paşa'nın kardeşi Nuri Paşa'nın yaveri ondan sonra katılıyor. Salih Bozok da yaveri, son derece önemli bir kişi. O da çocukluk arkadaşı ama mesela Fuat Bulca'yı da çok fazla göremiyoruz bilgilerde, belgelerde. Ama Nuri Conker'le ilgili Veda filminde de bir bölüm geçiyor. Çok küçük geçiyor ama orada. Oradan merak ettim, araştırmaya başladım ve hiçbir şeye ulaşamadım önce.
Hı hı.
Yani doğum tarihine bile ulaşamadım. İnternet ortamında 1882 doğumlu olduğu söyleniyordu.
Ama burada 1881 olarak.
Evet, 30 Eylül 1881 yılında doğmuş. Atatürk de tahminen annesinin söylemesine göre, Zübeyde Hanım'ın söylemesine göre Mayıs ayında dünyaya geliyor. Oradan alıp getirmeye başladım. Sonra baktım ki İdadi'de, Rüştiye'de, Harbiye'de, Trablusgarp Savaşı'nda, Doğu Cephesi'nde, Conk Bayırı'nda, yani birebir Atatürk'ün 1937 yılına kadar yaşadığı süreç içerisinde Nuri Conker'e her yerde rastladım.
Hepsinde savaşmış, evet. Hı hı.
Aşklarında bile Nuri Conker var. Madame Corinne'e aşık oluyor. Sofya'ya ateşi olarak mesela gidiyor. Nuri Conker'e emanet ediyor Madame Corinne'i ve Nuri Conker'e mektuplar yazarak Madame Corinne'den haberdar oluyor. O mektuplar zaten biliniyor aslında. Ben bilinmeyen birkaç tanesini de buldum. Ve bu arada yine Nuri Conker'in torunu, buradan tekrar teşekkür ediyorum kendisine. Nuri Conker de bana çok yardımcı oldu. Onda iki tane mektup vardı. O iki mektup aslında çok önemli. Özellikle bir tanesi Nuri Conker'e yazdığı Atatürk'ün.
Hı hı.
O mektupta Atatürk'ün aslında arkadaşlarına bakış açısını yazıyor. Yani hangi arkadaşına neler verdiğini, neler beklediğini, ne derece sevdiğini, hangi ölçülerde sevdiğini dile getiren bir mektup. Bu kitapta var. Onu tavsiye ederim okuyuculara.
Hı hı.
İşte böylelikle Nuri Conker'in hayatına girmiş bulundum. Daha sonra Çorap söküğü gibi getiren olay da Nuri Conker'in 1913 yılında yazmaya başladığı Zabit ve Kumandan kitabına ulaştım.
Ve Atatürk de ona karşılık bir kitap yazıyor.
Evet. Zabit ve Kumandanı Hasbihal diye bir kitap yazıyor Atatürk'te.
Hasbihal. Hı hı.
O kitaplar böyle kalın kalın kitaplar değil. Nuri Conker'in yazdığı kitap bir kitapçık şu kadar. Hasan Ali Yücel dönemin Milli Eğitim Bakanı düzenlemiş. O zamanki Osmanlı İmparatorluğu'nun içinde bulunduğu ortamı anlatıyor. Ve askeri manevraları anlatıyor. Atatürk'ün çok hoşuna gidiyor. Ve Atatürk ona karşılık Zabit'le Kumandanı yazıyor. İşte ben o kitapta Nuri Conker'in biyografisine ulaştım. Daha sonra bulduğum tarihlerle kronolojik bir sıra izledim. Ve ardından da Atatürk'le Nuri Conker'in birlikte olduğu yılları, tarihleri güne güne olarak yani karşılaştırdım, buluşturdum, harmanladım. Ortaya da böyle bir şey çıkardım.
Hı hı. Peki Atatürk'e de ismiyle hitap edebilen tek insan. Bunun da mutlaka bir anlamı vardır. Yine Atatürk'le ilgili eleştirilerde bulunanlara. Atatürk'e ismiyle hitap etmek ne demek?
Şimdi Atatürk'e ismiyle hitap eden tek kişi gerçekten Nuri Conker. Bunu nereden anlıyoruz? Kılıçali'nin anılarından anlıyoruz. Salih Bozok'un anılarından anlıyoruz. Atatürk'e Kemal diyen birisi daha var tabii ki. Latife Hanım o da. Ama maalesef 2 ay, 2 yıl 10 ay 6 gün sürüyor bu Kemal diyebilmesi. Ardından diyemiyor tabii, malum boşanıyorlar. Yani bir çok üstün vasıflı, çok başarıları imza atmış, bir devlet kurmuş bir insana Kemal diye hitap edebilmek tabii ki çok önemli bir şey.
Hı hı.
Yani bunun şu andaki çağda bile, şu andaki ortamda bile kimse kimseye kolay kolay diyemez. Yani yaşı da küçük olsa, yaşı da büyük olsa diyemez. Ama bence biraz Atatürk buna izin veriyor. Bir de bu kitabı ben hazırlarken karakterleri de çok iyi incelemeye çalıştım. Yani insan sarraflığına önem verdim. Mesela terazi burcu Nuri Conker.
Hı hı.
Atatürk de bir boğa burcu. Yani annesinin demesine göre. Şimdi terazi burçlarını biliriz. Yani adaletli olurlar. Çok kusursuz çözümler üretebilen insanlar olurlar. Kahkaha atmayı seven insanlardır mesela.
Hı hı.
Güldüren ve güldürmeyi çok seven insanlardır terazi burçları. Şimdi Nuri Conker'in de böyle bir özelliği var. Yani ben şeyden de gördüm. Çok nazik insanlardır, romantik insanlardır. Ben torununda da mesela bunu gördüm. Mesela Profesör Doktor Nur Vergin'i herkes bilir. O da Nuri Conker'in torunu. Yani az çok gözünüzde canlandırırsanız
O genlerde bir Hı hı.
genlerde bir şey var. Yani şimdi bir de 6 yaşından itibaren Atatürk'le beraberler. Ve bu kitapta okuyacaklar okuyucularımız. Atatürk sadece elinde sopayla karga kovalamıyor. Ya da çember çevirmiyor.
Hı hı.
Orada o dönemde başka oyunlar da oynuyorlar. Mesela Nuri Conker'in annesi Zehra Hanım, Zübeyde Hanım'a bu adamlardan, bu çocuklardan bir halt olmaz diyor.
Hiçbir şey olmaz diyor. Evet.
Yani o kadar çok sıkı dostlukları, arkadaşlıkları var ki ne kadar işte Maraşal de olsa Ne bileyim Cumhurbaşkanı da olsa Atatürk'ten de kaynaklanan bir şey bu. İzin veriyor o insana. O insan da Nuri Conker. Ve ama Nuri Conker'in şöyle de bir özelliği var.
Hı
Yine karakteristik bir özelliği. Yani sevdiği, saydığı kişiye çok değer veriyor ve çok ölçülü davranıyor. En başta dedim ya hani resimlerde bir adım önde gidiyor. Ama resmi ziyaretlerinde Nuri Conker ya en arkada ya da hiç gözükmüyor. Mesela Atatürk Orman Çiftliği'ni kurmaya Nuri Conker'i çağırıyor.
hı.
Tabii ki orada Kemal diye hitap ediyor. Ya da Şapka devrimini Kastamonu'ya gidiyorlar. Fuat Bulca'yı çağırıyor, Nuri Conker'i çağırıyor. Üç kişi şapka takıyor giderken.
Evet. Yine o fotoğraflar, evet.
Bu üçü. Şimdi o öyle bir insanın Kemal diye hitap etmesi ölçülü bir şekilde Atatürk çok rahatsız etmiyor.
Kitapta var.
Bu nedenle izin veriyor ona.
Hı hı. Peki aileyle konuştum diyorsun. Biraz onlardan bahsedebilir misin? Kimler hayatta aileden?
Ya benim ulaşabildiğim, ilk ulaşabildiğim Zeynep Conker oldu.
Hı hı.
İngiltere'de şu anda kendisi yaşıyor, torunu.
Hı hı. Bu Conker soyadından da aslında bahsedelim.
Ona da
Conk Bayırı'nda şakağından çok ağır bir yara alıyor galiba.
evet. Hı hı.
O yaranın sonunda da o soy isim veriliyor Conk Bayırı'ndaki.
Evet, aynen öyle. Atatürk bunu bir berat olarak veriyor zaten Conker ailesine.
Hı hı.
Önce dediğim gibi Zeynep Conker'le Facebook üzerinden tanıştım. Sonra Nuri Bey'e ulaştım, Nuri Conker'e.
Hı hı.
En büyük yardımı, desteği ondan aldım. Daha sonra Profesör Doktor Nur Vergin'le bir sohbetimiz oldu. Ama onlarda da dediğim gibi çok fazla, çok çok fazla bilgi yoktu. Halaları Kıymet Tesal hanımefendiden, rahmetli Kıymet Hanım'dan bazı anekdotlar duymuşlar.
Hı hı.
Onlardan faydalandım. Yani ondan sonra zaten kitabın oluşum aşaması tamamlandı ve bitti. Bu Conk Bayırı soyadı nereden geliyor? Şimdi birçok tarih kitaplarında her zaman yazılmıştır. O kalın kalın tarih kitaplarında. Atatürk Conk Bayırı Savaşı'nda, daha doğrusu Çanakkale Savaşı'nda biliyorsunuz göğsüne bir şarapnel parçası geliyor, saatini parçalıyor.
Hı hı.
Yanında bir asker vardı diyorlar. O asker Nuri Conker aslında. Ya ben buna nasıl ulaştım? O dönemin savaş muhabirinin yazdığı dizilerden ulaştım ve yazdım.
Hı hı.
Daha da ötesi 2 gün sonra esas bir olay gerçekleşiyor. Nuri Conker Atatürk telefon açıyor. 8. Tümen Komutanı o zaman.
Hı hı.
Balıkesir'den 24. Alayı idare ederken Atatürk oraya çağırıyor. Ve 9 Ağustos gecesi Atatürk telefon açıyor Nuri Conker'e. Bana diyor çorba hazırlayın diyor. Yani Anafartalarda savaşmış. Gece de geleceğim diyor askerlerime ve bana diyor bir çorba hazırlayın da diyor. Sizin orası daha güvenli bir yer. Ben oraya gelip bir çorba içeyim diyor. Birliğime çorba içeyim diyor. Ama demeye kalmadan düşmanın nereden geldiği anlaşılıyor. Nuri Conker'e talimat veriyor. Çok acil gidiniz ve Conk Bayırı'nı ele geçiriniz diyor.
Çünkü düşman çok sıkı bir şekilde oradan geliyor. Nuri Conker de askerlerini alıyor, gidiyor. O sırada şakandan vuruluyor. Çok ciddi bir yara alıyor. Bu kitapta o fotoğraf da var.
Hı hı.
Hastanede yatarkenki görüntüsü.
Evet.
Yaralı bir vaziyette, burasından kan akarken, artık bilincini kaybetmiş vaziyette Mustafa Kemal'e nereden saldırıya geçtiklerini gösteriyor. Ahıltepe'den geliyorlar diyor.
Hı hı.
Ahıltepe de çok önemli bir nokta ve Çanakkale Boğazı'nı olduğu gibi gören bir nokta orası. Ve oraya doğru Atatürk askerlerini, Mustafa Kemal askerlerini sürüyor.
Yönlendiriyor.
Conkbayırı Savaşı öyle kazanılıyor.
Hı hı. Yine o son can havliyle bir şekilde kadim dostuna yol gösteriyor, yardımcı oluyor.
Evet. Toprağı yazmış üstelik.
Peki Yaşar, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bu kitabı yazdığın için de ayrıca çok teşekkürler. Atatürk ve Can Yoldaşı Nuri Conker, Yaşar Gürsoy'un kitabı, alıp okuyun. Atatürk ve Nuri Conker'in dostluğunu gerçekten nasıl geliştiğini, neler olduğunu ve nasıl bir dostluk olduğunu bu kitapta bulabilirsiniz.